Sinema tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün sinemanın o büyük sessizliğini bozduğu, sancılı ama bir o kadar da devrimci bir döneme gidiyoruz. Sesli sinemanın doğuşuna.
Merhabalar. Evet, gerçekten de çok kritik bir dönem.
Yani şöyle bir düşününce tarihin en büyük ekonomik krizi kapıyı çalıyor. 1929'da borsa yerle bir oluyor. Ama tam o sırada perdelerde yepyeni bir şey başlıyor. Konuşan filmler. Bu nasıl iş? Akıl alır gibi değil aslında.
Öyle valla. Ama bu sadece hani mikrofona konuşmaktan ibaret bir şey değildi. Bayağı kültürel, endüstriyel bir depremdi. Tüm sistem, tüm dengeler değişti. Yıldızlar söndü, yenileri parladı. Tam bir kaos yani.
O dönemin atmosferini biraz canlandıralım mı? 1920'ler, caz çağı diyorlar. Şehirler cıvıl cıvıl.
Evet, otomobil sayısı mesela 8 milyondan 23 milyona fırlıyor. Düşünebiliyor musun?
Yırılmaz. Radyo desen 13 milyon evde var. New York'ta Empire State Building gibi devasa gökdelenler yükseliyor. Hani 1929'da temeli atılan.
Charleston dansı çılgınlığı, içki yasağı ama bir yandan da Al Capone gibi tipler, mafya. Tam bir tezatlıklar dönemi.
Şey vardı bir de, Charles Lindbergh'ün Atlas Okyanusu'nu geçişi, New York'ta 1800 ton konfetiyle karşılanmış.
Evet, evet. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var tabii. O parlaklığın arkasında ciddi sorunlar kaynıyordu.
Nasıl sorunlar?
Yani korkunç bir gelir adaletsizliği, nüfusun %5'i gelirin neredeyse üçte birini alıyor. Tarım kötü durumda, işsizlik var. Daha da kötüsü Ku Klux Klan yeniden hortlamış 1915'ten sonra. Irkçılık, yabancı düşmanlığı had safhada.
Sacco ve Vanzetti davası da o döneme denk geliyor, değil mi? İki İtalyan göçmen işçi.
Aynen. 1921'de suçlanıyorlar, dünya ayağa kalkıyor ama nafile. 1927'de idam ediliyorlar. Toplum fena halde gergindi yani.
Ve işte bu gergin ortamda ekonomi de alarm veriyor. 1927'den sonra borsa, nasıl desem, yapay bir şekilde şişiyor da şişiyor.
Evet, bir balon gibi. Ve Ekim 1929'da pat, büyük çöküş.
Milyarlarca dolar buhar oluyor, insanlar bir gecede her şeyini kaybediyor, büyük bunalım başlıyor.
İşte o en başta konuştuğumuz ilginç nokta burası. Bu kapkaranlık tabloda sesli sinema bir anda sanki bir can simidi gibi ortaya çıkıyor.
Nasıl yani, kurtarıcı gibi mi?
Bir nevi öyle. İnsanlar o berbat gerçeklerden, işsizlikten, yoksulluktan kaçmak için salonlara koşuyor. Konuşan, şarkı söyleyen filmler acayip çekici geliyor. Bir nevi uyuşturucu gibi başka bir dünyaya kaçış.
Mantıklı. Ama bu sesli devrimin stüdyolara bir maliyeti olmuştur herhalde. Kolay olmamıştır bu geçiş.
Olmaz mı? Devasa yatırımlar gerekti. Stüdyoları sesli sisteme geçirmek, ekipman almak. Mesela Universal tek başına 2 milyon dolar harcamış o dönemde.
Prodüksiyon giderleri uçmuş.
Bu da herhalde büyük sermayenin işine yaradı.
Kesinlikle. Morgan, Rockefeller gibi finans devleri sinemayı iyice avuçlarının içine aldı. Bağımsız stüdyoların işi çok zorlaştı. Piyasa 8 büyük şirketin eline geçti. Paramount, Metro-Goldwyn-Mayer, 20th Century Fox, Warner Brothers, RKO, Universal, Columbia, United Artists.
Sonra bir kriz daha vuruyor galiba 1933'te.
Evet, o da fena vuruyor. 5000 salon kapanıyor, maaşlarda kesintiler, işten çıkarmalar. Warner Brothers çekim süresini 18 güne indirmiş, düşünsene.
Korkunç. Peki sonra ne oldu? Nasıl toparladı sektör?
Başkan Roosevelt'in New Deal politikaları biraz nefes aldırdı. Özellikle ulusal sanayi iyileştirme yasası falan. Ama yine de uçurum vardı tabii. Figüran yılda 250 dolar kazanırken Lillian Gish gibi yıldızlar haftada 10 bin dolar alıyordu.
Vay canına. Ama seyirci dönmüş anlaşılan. Haftada 80 milyon bilet.
Dönmez mi? Kaçış lazımdı insanlara. Yalnız o filmleri çekmek de ayrı dertti başlarda. Teknik zorluklar falan.
Ne gibi?
Stüdyoları ses geçirmez yapmak mesele. Warner Brothers yanından geçen metro gürültüsü yüzünden taşınmak zorunda kalmış mesela.
Ciddi misin?
Tabii. Kameraların kendi motor sesi bile kayda giriyor. İlk buldukları çözüm kameramanı ses geçirmez havasız bir kulübeye tıkmak. Haliyle kamera kımıldayamıyor.
Çok fena.
Mikrofonlar peki? Onları saklamak tam bir komedi. Çiçek vazosuna, perde arkasına, hatta oyuncunun sırtına falan gizliyorlar. Oyuncu da heykel gibi durmak zorunda kalıyor mikrofonu kaçırmamak için.
Yazık adamlara.
Neyse ki sonra şu sırığa takılı mikrofon, hani mikrofon bomu dedikleri şey icat edildi de biraz rahatladılar. Kamerada oyuncu da özgürleşti.
Oyuncular için de travma olmuştur bu ses işi. Mikrofon korkusu diye bir şey çıkmış hatta.
Hem de nasıl? Sessiz dönemin dev isimleri patır patır ses testine giriyor. Sesin kötüyse, aksanın varsa bittin. Norma Talmadge mesela, koskoca yıldız Fransız Kontesi Dubarry'yi oynuyor ama Brooklyn aksanıyla konuşunca olmuyor tabii.
Eyvah.
Macar Vilma Banky, Alman Emil Jannings gibi yabancı yıldızların işi hepten bitiyor. Greta Garbo bile çok dikkatli giriyor sesli döneme. Anna Christie filminde "Garbo konuşuyor" sloganıyla. Karakteri de İsveçli seçiyorlar ki aksanı sırıtmasın.
Vay be. Kimler gitti peki bu ses kurbanı olarak?
Ah, Lillian Gish, John Gilbert gibi çok büyük isimler var. Sessiz komedinin devleri Buster Keaton, Harry Langdon çok zorlandı.
Uyum sağlayanlar da olmuştur ama.
Oldu tabii, Laurel Hardy, Marx kardeşler mesela. Gerçi Marx kardeşlerden Harpo hiç konuşmadı, o ayrı.
Peki gidenlerin yerini kimler aldı? Yeni yüzler?
İşte orası ilginç. Tiyatro kökenliler akın etti Hollywood'a. Bette Davis, Fredric March, Edward G. Robinson, Katharine Hepburn, James Cagney hepsi sahne tozunu yutmuş sağlam oyunculardı.
Yönetmenlerden Rouben Mamoulian, George Cukor geldi.
Yeni meslekler de çıkmıştır o zaman. Diyalog yazarlığı falan.
Aynen, diyalog yazarı, diyalog yönetmeni gibi şeyler çıktı. İlk başta diyaloglar biraz yapaydı, hani tiyatrovari uzun uzun konuşmalar ama zamanla daha doğal, daha sinematografik bir dil gelişti, halkın konuştuğu gibi.
İlk parlayan türler hangileri oldu sesle birlikte?
Müzikaller tabii ki, caz şarkıcısının etkisiyle Broadway melodisi gibi filmler patlama yaptı.
Başka?
King Vidor'un Hallelujah'sı vardı mesela. Tamamen siyahi oyuncularla çekilmiş, doğal sesleri kullanan cesur bir dramdı. Ve tabii ki gangster filmleri.
Aa evet, silah sesleri, araba sesleri.
Aynen, Küçük Sezar gibi filmlerle birlikte o argo konuşmalar, sert atmosfer seyirciyi çekti. Belki de o kriz döneminin ruh halini yansıtıyordu bir yandan. Hani yasa dışı yoldan yükselme ve çöküş hikayeleri.
Western de galiba bu dönemde sesle birlikte yeniden canlanıyor.
Evet, ilk sinyalleri veriyor. Büyük Patika, Cimarron gibi filmlerle Western'in altın çağına hazırlık yapılıyordu aslında.
Yani özetle büyük bunalım gibi korkunç bir krizin ortasında sinema hem büyük bedeller ödedi hem de inanılmaz bir yaratıcılıkla kendini yeniden icat etti. Kaotik ama müthiş bir dönem.
Kesinlikle öyle. Sadece teknoloji değişmedi, bütün bir sanat dalı, bütün bir endüstri yeniden doğdu adeta. Seyirci ve kurulan bağ bile farklılaştı.
Peki, sana son bir soru. Acaba bu ses devrimi böyle bir krizin gölgesinde olmasaydı, yani daha rahat, daha refah bir dönemde gerçekleşseydi, bugünkü sinema tarihi farklı olur muydu? Ne dersin? Bu devrim krizin sancılarıyla mı bu hale geldi sence?
Düşündürücü bir soru. Belki de o zorluklar, o baskı yaratıcılığı daha da kamçıladı, kim bilir.
İşte bu soruyla sizi baş başa bırakalım. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.